Songül. Buradayız.
Eylül, istiyorsan gitmeyebiliriz.
Yok, gidelim.
Kızlar, annem bana harçlık verdi. İsterseniz de çay ısmarlayabilirim. Olur kız Meral. Bir anne çayı içelim bakalım.
Ben de sana yardım edeyim.
Aşkların bir tanesi, gel buraya.
Ya bir dur Güney. Ne yapıyorsun oğlum nispet yapar gibi?
Pardon ya. <clears throat> Ya ben bir şey diyeceğim ya. Siz bu kavga işini fazla uzatmadınız mı? Barışsanız ya artık.
Ne haber Eylül? Nasılsın?
İyiyim. Ya Serkan, ben bunu sana vermek istiyorum.
Eylül öyle şey mi olur ya? Yani şimdi hediyelerimizi birbirimize mi verelim? İyi tamam. Ben de senin ördüğün atkıyı geri getireyim o zaman sana. Olur mu öyle şey?
Yok, o sende kalsın.
Tamam, bu da sende kalacak o zaman.
Serkan al şunu lütfen.
Ya Eylül yalnız bu pek hoş olmadı bence de.
Güney, sen bizim neden ayrıldığımızı biliyor musun?
Eylül biz ayrıldık mı?
Evet. Ben bana inanmayan biriyle sevgili olmak istemiyorum.
Ya gözümle gördüm ya mesajı.
Ya hala mesaj diyorsun Serkan. Zeyno attı dedik ya sana.
Ya neden olduğunu anlamaya çalışıyorum Songül. Neden? Niye böyle bir şey yapsın ki Zeyno?
Bu arada evet, o mesaj muhabbetini ben de biliyorum. Yani mantıklı düşündüğün zaman Zeyno niye böyle bir şey yapsın abi?
Ya nereden bilelim oğlum? Gidip kendine sor. Ayrıca sen niye karışıyorsun Güney? Bak sakın Serkan'ı savunma. Bu konuda kesinlikle haksız.
Ya tamam da Eylül de çok haklı sayılmaz yani. İnsan sevgilisiyle bir kere kavga etti diye hemen ayrılır mı abi?
Biz böyleyiz oğlum. Biz gururlu kızlarız.
Ulan sizler de ne kızlarmışsınız be arkadaş. Bir gururdur gidiyor, bitmedi gitti anasını satayım ha.
Ne diyorsun sen be? Doğru konuş.
Songül, bağırıp durma bana insanların içinde. Devamlı çocuk gibi azarlamandan bıktım artık, haberin olsun.
Kolayı var sevgili. Ayrılırsın olur biter.
İşinize gelmeyince hemen ayrılırız zaten değil mi? Allah Allah. Oğlum bunlar böyle işte. Çiçek ya bunlar. Hiçbir lafa gelemiyorlar. Hemen kırılıp gücenme.
Ne oldu Güney? Songül nereye gitti?
Ne bileyim gitti işte. Ayrıca giderse de gitsin, bana ne? Allah Allah. Ya bir şey diyeceğim, biz niye kavga ettik lan şimdi? Ulan arkadaş olan gene bize oldu iyi mi ya?
Mesele ne?
Ya bizi barıştırmaya çalışıyorlardı işte.
Eylül gülme.
Affedersin.
Gülme bak.
Ya, top.
Ya Güney. Özür dilerim.
Eylül. Bu arada yani sana güvenmediğimden değil. Sadece gerçekten neden olduğunu anlamaya çalışıyordum, hepsi bu.
Ben de biraz fazla abarttım galiba.
Ya benim kafam karıştı şimdi. Siz barıştınız. Onlar ayrıldı. Öyle mi?